Merhabalar dostlar, arkadaşlar 18 Ağustos 22 Ağustos arasında kurumsal yatırımcıların en çok kaçtığı hisseleri şöyle sıralayalım. Şimdi de arkadaşlar ilk sırada gördüğümüz kadarıyla Meditara var gözüküyor. Meditara'nın kurumsal oranı %48'den %40'a düşmüş. %8'lik bir kurumsal yatırımcı kaçmış arkadaşlar. Arkasından Enda'da %5'lik bir küçülme olmuş kurumsalda. Eskar'da %4'lük, Ünlü'de %4,27, A1 Kap'ta %3,71, arkasından Cusan, Anal Elektrik, AHSGY, Cante, Kaplamin, Horoz, E-Data, F4C, Alkılıç, İSGSY, Özata Değirmencilik, Armada Gıda arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru sıralıyorum arkadaşlar. Buradan kendinize bakabilirsiniz hisselerinize. Tabii ki arkadaşlar kurumsal yatırımcı aslında yani babasının hayrına almaz, babasının hayrına kaçmaz, bunları söyleyeyim. Ya düzeltme yapıyordur arkadaşlar, ya elinde vardır, kar yapmıştır, kar düzeltme şeklinde yapıyordur ya da hisseden arkadaşlar kaçmaya çalışıyordur diye düşünebilirsiniz bunları. Ha tabii ki düzeltme yapıyorsa çıkma ihtimali var, kaçıyorsa dibe doğru çakılma ihtimali olabilir, aklınızda bulunsun. Kanalıma arkadaşlar aşağıda katıl butonundan destek 3 üzeri pakete üye olursanız bugün saat 10.30'da yeni listemi yayınlayacağım. Oradan da yeni listemi izleyebilirsiniz. Eski listelerimiz çok şükür bayağı başarılı geçti. İyi günler diyorum, sağ olasınız.